Çok kuru, paramparça olan ne kullanırsanız kullanın bir türlü dudaklarınızın nem dengesini sağlayamıyorsanız ve bu parçalanmadan kurtaramıyorsanız, aynı zamanda dudaklarınızı da yiyorsanız bana çok iyi gelen bir yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bize iki tane ürün gerekiyor. Bunlardan ilki ve en önemlilerinden birisi glikolik asit içeren bir tonik ve çinko oksit içeren bir krem. Dudaklarınızda bir hasar, açık bir yara yoksa akşam rutininizde uyumadan hemen önce öncelikle dudaklarınıza tamponlama hareketleriyle glikolik asit toniği eşit miktarda yaymamız gerekiyor. Tonik dudaklarımız tarafından tamamen emildikten sonra çinko oksit kremi de dudaklarımıza isterseniz kalın tabaka halinde maske gibi, isterseniz yedirerek bütün dudaklara, özellikle kuruyan çatlayan bölgelere uyguluyoruz. Ben rutinlerime haftada 3 akşam olacak şekilde ekledim ve çok işe yaradı. Umuyorum sizlerde de işe yarar. Haftada 3 akşam olacak şekilde rutinlerinize ekleyebilirsiniz. Yorumlarınızı çok merak ediyorum.